Oh, uyanma vakti gelmiş. Saat de 6. Artık kalkmalıyım. O gün akşama kadar işlerim üzerine çalışıp durmuştum. Ta ki bir ses duyana kadar. O ses de ne? Bu ses nereden geliyor? Bir çevreyi kontrol etmeliyim. Burası temiz. Peki ya burası? Her yer temiz olamaz. Buralarda biri olmalı.
Hey, merhaba genç adam.
Ey yabancı, bana yaklaşma. Yoksa seni vuracağım.
Oh. Ah. Nereye gitti bu? Onu bulmalıyım.
Oh! Oh! Sonunda o adamdan kurtuldum. Artık rahatım.
Oh.